Aşk eski bir yalan, Adem'le Havva'da dalan. Aşk eski bir yalan, hayatıma dolan. Bir ses bir bakış bazen o kalbine akan, bir çiçek hatırlanan yılların ardından. Aşk eski bir yalan, Adem'le Havva'da dalan. Aşk eski bir yalan, hayatıma dolan. Bir ses bir bakış bazen o kalbine akan, bir çiçek hatırlanan yılların ardından. Aşk eski bir yalan, Adem'le Havva'da dalan. Aşk eski bir yalan, hayatıma dolan. Bir ses bir bakış bazen o kalbine akan, bir çiçek hatırlanan yılların ardından. Aşk eski bir yalan, Adem'le Havva'da dalan. Aşk eski bir yalan, hayatıma dolan. Bir ses bir bakış bazen o kalbine akan, bir çiçek hatırlanan yılların ardından.